Merhaba arkadaşlar, ilk videoma hoş geldiniz. Bu videoda FifaOnline dört hakkında açıklanmayan bazı bilgileri, yararlı ipuçlarını, detayları ve taktikleri size paylaşacağım. Aslında bu tek bir video olmayacak. Yani bir videoya her şeyi sığdırmak çok da kolay değil. O yüzden bir seri halinde yapmayı düşünüyorum. Yani birçok video gelecek yavaş yavaş. Ee, şimdi normalde oyunlar hakkında birçok video olur YouTube'da. YouTuber'lar tarafından çekilen oyunla ilgili taktikleri, ipuçlarını, bazen bug'ları, her şeyi paylaşırlar ve biz de bunları izleyip, öğrenip oyuna öyle devam ederiz daha iyi bir şekilde. Ama ben bu oyunu oynarken, FifaOnline dördü oynarken ya bir eksiklik hissettim. Çünkü YouTube'a girdiğimde birkaç kanal dışında FifaOnline dört hakkında çok da fazla bilgiye rastlamadım. Yararlı bilgiye. İzlediğim videolarda bilgiler ya eksikti ya yanlış bilgiler mevcuttu. Yani büyük bir boşluk vardı o alanda ve her şeyi kendim çözmem gerekti oyunu oynarken. Detaylı detaylı yabancı YouTube kanallarından videolar izledim. Kendim kurcaladım. Her şeyi kendim buldum. Bütün detayları. Ve bunları da sizle paylaşmak istedim. Çünkü biliyorum birçok kişi ulaşamıyor bu bilgilere ve ben de size yardımcı olmak istedim. Şimdi anlatacak çok şey var aslında. Çünkü çok detay barındıran bir oyun bu. O yüzden seri şeklinde yapmayı düşündüm. Ama ilk olarak bu videoda çoğu kişinin bilmediği, bilenlerin çoğunun da verimli bir şekilde, yüzde yüz etkili bir şekilde kullanamadığını düşündüğüm takım rengi olayına değineceğim ki bence takım rengi bu oyundaki en önemli detaylardan biri. Gerçek FIFA'da, yani FIFA yirmi bir, FIFA yirmi ikide buna takım kimyası deniyor. Bu oyunda takım rengi denmiş. Çok da önemli değil isimler. Aynı işe yarıyorlar. Mantığı aynı türde oyuncular beraber oynayınca birbirlerine bonus kazandırıyorlar. Mantığı bu sadece. Ama tabii bu bonus ciddi bir bonus. Çok, çok öne geçiren bir bonus. Şimdi nasıl açıyoruz bu sayfayı? Takım stratejisi bölümünden takım renklerine gelince takım rengi sayfası önümüze geliyor. Öncelikle arkadaşlar her kartın bir türü var. Mesela benim kartlarımı görüyorsunuz. Çoğu N H. Biraz aşağı inersem aynen burada mesela bir tane N G oyuncum var. Sizde bu C H olabilir, V H D olabilir, E yirmi bir olabilir. Farklı farklı kart türleri var. Şimdi bu kart türlerinden, aynı kart türlerinden oyuncu oynattığınız zaman bu kart türündeki oyuncular bonus kazanıyor. Nasıl kazanıyor? Hemen bende çoğu oyuncu N H olduğu için size N H'den örnek vereceğim. Ama tabii bu C H olabilir, V H D olabilir. Sizde ne varsa o yani. Sorun değil. Ne olduğu önemli değil. Sadece aynı tür olması gerekiyor.
Şimdi burada şöyle bir ekran geldi karşımıza. Sizde bu böyle olmayacak. Üçüncü aşama ve dördüncü aşama eğer yapmadıysanız kilitli olacak. Ve şurada da sekiz sağ altı sağ yazmayacak. Sadece sekiz ve on yazacak. Ben tüm görevleri tamamladığım ve tüm aşamaları geçtiğim için ben de şu an ekran böyle. Bu sizi yanıltmasın. Sizde daha farklı olacak, kilitler olacak, e, rakamlar farklı olacak. Ama bunlara da daha sonradan değineceğim. Nasıl yapacağınızla ilgili. O yüzden merak etmeyin. Şimdilik şöyle başlayalım. Birinci aşama. Şimdi burada diyor ki üç sağ, bu üç oyuncu demek. Ve dayanıklılık artı üç diyor. Bu demek oluyor ki üç tane N H oyuncuyu aynı anda oynatırsanız, tekrar söylüyorum N H olması şart değil, herhangi bir kart türünden. Ben sadece N H'yi örnek veriyorum. N H türünden üç oyuncu aynı anda oynadığı zaman bu oyuncular dayanıklılık artı üç bonusu kazanıyorlar. Yani kendi özelliklerinin üstüne dayanıklılık artı üç alıyorlar. Aynı şekilde ikinci aşamaya bakarsak altı tane N H oyuncu aynı anda oynadığı zaman bu oyuncuların genel nitelikleri bir artıyor. Yani tüm özellikleri artı bir artıyor. Atıyorum doksan oynayan bir oyuncunuz varsa doksan N H bir oyuncunuz var diyelim. altı tane N H oyuncu aynı anda ilk on birinizde oynadığı zaman o doksanlık oyuncunuz doksan bir oynuyor. Artı bir kazanıyor. Daha da ilerletmek, bonusu arttırmak isterseniz üçüncü aşama var. Bu sizde kilitli olacak. Burada maç sayısı üç yazacak. Bu kilidi açmak için altı N H oyuncusuyla üç maça çıktığınız zaman, yani şu ikinci aşama etkin olarak üç maça çıktığınız zaman üçüncü aşama etkinleşecek. Üçüncü aşamada da bu altı yazmayacak, tekrar söylüyorum sekiz yazacak. sekiz N H oyuncusunu aynı anda oynattığınız zaman bu sefer bu oyuncular genel niteliklerine artı iki kazanacaklar. Yani tüm N H oyuncularınız o an oynayan sekiz tane olduğu takdirde artı iki kazanacak. doksan olan doksan iki oynayacak. seksen beş olan seksen yedi oynayacak. Bu şekilde. Aynı şekilde bunu bir ileri daha götürebilirsiniz. Dördüncü seviyeye. Burada da yine kilitli olacak ve altı maç yazacak ve taraftar beğenisi S yazacak. Taraftar beğenisi S üç farklı galibiyetlere deniyor arkadaşlar. Yani üç veya daha fazla farklı kazanırsanız bir maçı taraftarlar size S beğenisi veriyorlar. Yani dört bir kazanırsanız, beş sıfır kazanırsanız hani kaç fark olduğu önemli değil ama en az üç olmak zorunda. Ve derece maçında olmak zorunda. Yani bir versus birde, iki versus ikide ya da teknik direktör modunda bu sonucu elde etmeniz gerekiyor. Çünkü kulüp takımıyla yaptığınız maçlar ya da herhangi hazırlık maçları, özel maçlar, dostluk maçları geçerli olmayacak, derece maçı olması gerekiyor.
Yani altı maça sekiz oyuncu N H olarak, yine üçüncü aşama etkin olarak altı maça çıktığınızda ve bu maçların en az birinde üç farklı sonuç elde ettiğinizde, en az üç farklı sonuç, dördüncü aşama etkinleşecek ve dördüncü aşama etkinleşince de on oyuncu oynattığınız zaman hepsinin genel niteliğine üç eklenecek. Tabi en az on oyuncu bu. Yani on bir oyuncu oynatsanız da on birine de ekleniyor. En azı burada yazan. Şimdi bu şekilde dört aşamayı birden tamamlayabilirsiniz. Bu dediğim gibi sekiz oyuncu altı oyuncuya inmiş. Burada on oyuncu sekiz oyuncuya inmiş. Ben bunları size anlatacağım. Merak etmeyin. Daha sonra. Şimdi bu sadece tabii N H ile olmuyor. C H ile de yapabilirsiniz. Ama N H ile yaptığınız zaman bu hepsine geçerli olacak demek değil. Her kart türü için ayrı ayrı yapmanız gerekiyor. Mesela C H oyuncularınız varsa C H yapacaksınız ama C H yaptığınız zaman N H oyuncularınız bonus kazanmıyor. Hangi oyuncuların bonus kazanmasını istiyorsanız onların için tek tek bütün aşamaları yapmanız ve o yollardan geçmeniz gerekiyor. Sadece kart türü de değil, takımlar ve milliyetlerle de bu bonusu sağlayabiliyorsunuz. Hatta daha avantajlı oluyor takımlarla yapmak veya milliyetlerle. Nedeni de ben Arsenal yaptım mesela. Arsenal'a girelim. Bakın dört aşamaya kadar açık bende hepsi. Arsenal'da yani takımlarda ve milliyetlerde son aşamada genel nitelik artı üç dışında iki tane daha bonus veriyor. Küçük küçük bonuslar. Bu her takımın ve milliyetin verdiği bonuslar farklı. Göstereceğim size şimdi. Aynı zamanda da üçüncü aşamasında genel nitelik artı üç geliyor. Normalde N H'de, C H'de dördüncü aşamada geliyor bu artı üç. Bunda sekizde yani üçüncü aşamada geliyor. Arsenal hızlanma artı iki, çeviklik artı bir veriyor. Milan'a bakalım. Bakın mesela Milan'ı ben yapmamışım. Milan bende kapalı, görüyorsunuz, kilitli. Şu şekilde. Milan şut gücü artı iki, orta bir veriyor. Ve bu, bu arada sadece büyük takımlarda geçerli. Mesela Newcastle var burada. Newcastle'da büyük takım olmadığı için böyle bir şey yok. Direkt artı üç veriyor. Başka bir özellik yok. Bu sadece büyük takımlarda geçerli. Diğer takımları görmek için şuradan takım listesine basıyorum. Orada her takım var zaten. Mesela ben Tottenham'ı da yapmıştım. Tottenham'a bakalım. Tottenham uzaktan şut artı iki ve top sürme artı bir veriyor. Genel nitelik dışında. Milliyete bakmak gerekirse İngiltere uzun pas artı iki, bitiriş artı bir. Hepsi farklı veriyor. Bir sürü şey var. Hepsine tek tek göz atabilirsiniz burada. Hepsinin farklı özellikleri var. Şimdi şöyle. Hemen aklınıza şu soru gelecek. Hem N H hem Arsenal'dan on bir tane oyuncu oynatırsam N H'den artı üç, Arsenal'dan artı üç mü olacak? Maalesef hayır. Ben de bunu düşündüm, denedim. Üstüne binmiyor. Hangi etki daha iyiyse onu kullanıyorsunuz ama sadece birini. Yani atıyorum on bir N H, on bir Arsenal oyuncunuz varsa Ee, çok yani şöyle söyleyeyim. Arsenal'ın etkisi daha iyi olduğu için burada Arsenal'ı kullanmış olacaksınız. Yani artı üç N H'nin ekstra etkisi olmayacak. Ekstra etkiyi ancak şu şekilde sağlayabiliyorsunuz. Burada bronz dalga diye bir şey görüyorsunuz. Bronz dalga da şu demek oluyor. Bakın benim burada oyuncularımın seviyeleri, düzeylerini görüyorsunuz. üç seviye, dört seviye, iki seviye. Kadronuzda artı üç seviye beş oyuncu olduğu zaman bu bronz oyuncularınız artı bir kazanıyorlar. Aynı şekilde gümüşe bakarsak, şurada gümüş var. Benim hiç gümüş oyuncum yok ama yine de size göstereyim. Aynı şekilde kadronuzda artı beş ve üzeri beş oyuncu varsa artı bir, sekiz oyuncu varsa artı iki kazanıyorsunuz. Altında da geçerli. Tabii altın yapmak çok zor çünkü seviyeler çok yüksek. Basmak kolay değil levelleri. Artı sekiz üzeri beş oyuncunuz varsa bunlar artı iki. sekiz oyuncu varsa bunların hepsi artı üç kazanıyor. Bu bonuslar N H ya da işte kart türü, takım, milliyet bonusunun üstüne ekleniyor. Atıyorum N H ve bronz bonusunuz varsa ben mesela şu anda bu aktif ya. Buradan artı üç genel nitelik alıyorum görüyorsunuz. Bir de bronz dalgam var. Buradan da artı bir alıyorum. Yani benim oyuncularım artı dört bonus alıyorlar şu anda. Bu demek oluyor. Böyle üst üste bindirebiliyorsunuz. Şimdi takım rengi hakkında söylemek istediğim son bir şey var. Son bir şey. Ona da şöyle geleyim. Buradan gördüğünüz gibi hedef diye bir şey var burada. Bende yine tamamlandığı için farklı gözükecek. Sizde birinci seviyede olacak. iki, üç ve dört tamamlanmamış olacak. Onlar yine kafanız takılmasın, yaptıkça açılacak onlar. Şimdi şu demek oluyor. Burada görev diyor ki takım renkleri dördüncü seviyeyi üç kez etkinleştir. Dördüncü seviyeyi üç kez etkinleştirmek demek. N H'yi ben dördüncü aşamayı açıyorum ya. Açtığım zaman bir tane etkinleştirmiş oluyorum. Sonra gelip Arsenal'ı yaparsam ikinciyi etkinleştirmiş oluyorum. Mesela Milan'ım şu an kapalı ya. Ben hiç yapmamış olsam ve Milan'ın dördüncü aşamasını tamamlasam ben ilk seviyeyi tamamlamış olacaktım. Çünkü üç kere dördüncü seviyeyi etkinleştirmiş olacaktım. Mantığı bu. Peki ne oluyor birinci seviye görevini tamamlayınca ve yani üç kez etkinleştirince? Üçüncü seviye takım rengi için gereken oyuncu sayısı sekizden yediye düşüyor. Yani şurada N H'ye bakıyoruz. Üçüncü aşama için sekiz oyuncu gerekiyor ilk başta. Ama birinci seviye görevini tamamladıysanız, yani üç kez dördüncü seviyeyi etkinleştirdiyseniz bu sekiz oyuncu yediye düşüyor. Yani aynı etkiyi yedi oyuncuyla da alabiliyorsunuz. Bu demek oluyor.
Yine görevlerin seviyeleri var. Aynı şekilde anlattığım gibi dördüncü seviyeyi beşinci kez etkinleştirdiğiniz zaman ikinci seviyeyi tamamlamış oluyorsunuz. sekiz kere yapınca üçü, on kere yapınca dördü. Bu da son oluyor zaten. Her seviyenin farklı getirisi var. Birinci seviyede dedik ki üçüncü seviye için gereken oyuncu sekizden yediye iniyor. İkinciyi tamamladığınız zaman dördüncü seviye için gereken oyuncu ondan dokuza iniyor. Tabii üçüncü seviye için gereken oyuncu sekizden yediye, o kalıyor zaten. O değişmiyor. Görebilirsiniz. Buradan sekizden altıya inmiş. ondan dokuza kalmış. En son seviyede de sekizden altıya inmiş. ondan sekize inmiş. Buradan tekrar göstereyim şimdi size. İlk başta bunu anlam veremediyseniz ben görevleri tamamladığım için aslında sekiz gereken oyuncu şu an altı ve on gereken oyuncu şu an sekiz. Sanırım bu kadar bu konuyla ilgili söyleyeceklerim. Yani sizin aklınıza takılan herhangi bir şey olursa bahsetmeyi unuttuğum olabilir, sizin anlamadığınız olabilir. Her şeyi bana yorumlarda sorabilirsiniz. Aktif olarak cevaplamaya çalışırım elimden geldiğince. Bu kadar sanırım arkadaşlar. İzlediğiniz için, vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Umarım yararlı olmuştur. Ee, birçok video çekmeyi düşünüyorum ileride. Daha birçok şeyden bahsedeceğim. Oyunda çok detay var. Kimsenin bilmediği ve sizi diğer oyunculara karşı avantajlı konuma getirecek inanılmaz bilgiler var. Ben de çözdükçe çözdükçe aydınlandım ve dedim ki keşke başından beri bunları yapsaydım. Ee, size de, size de bunları paylaşmak isterim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.